Herkese merhaba sevgili izleyenler, ben Ayhan. Bugün yanımda Sonoff'un akıllı şerit ledleri var. Hem adreslenebilir hem de tek renk yanabilen RGB şerit ledler var. Fiyatları muadillerine göre uygun, çok güzel özellikleri var. Gelin videomuza başlayalım. Evet, şu arkadaş duruyor ama bu arkadaş durmuyor. Kutuları çünkü oldukça ince. Neden ince? İçlerinde adaptörleri yok. Ama bu arkadaşlar 5 voltla çalışıyor. Yani görmeye alışık olmadığımız türden, özellikle bu tek renk yanabilen RGB ledlerde genelde 12 volt kullanılıyor. Adreslenebilirlerde yine 5 volt kullanıyoruz ama bunların ikisi de 5 volt ve 5'er metre ikisi de. Bu adreslenebilir olanın kutusu biraz daha büyük. Bunlarla evinizi rengarenk yapmanız mümkün. Ben evde her yere RGB döşedim. Bu RGB'leri de çok seviyorum. Siz de eminim seviyorsunuzdur. O yüzden bu ledler gerçekten ev kullanımı için güzel. Aynı zamanda akıllı özellikleri var. Akıllı ev sistemlerine de dahil edilebiliyor. Şöyle zaten kutusuna baktığımızda burada Google Home'la birlikte ve Amazon Alexa ile birlikte çalışabildiğini görüyoruz. Bu standart Sonoff özellikleri aslında. Hatta işte Sonoff'un SmartThings entegrasyonu da var. Home Assistant entegrasyonu da var. Birçok alanda kullanılabiliyor. Bir tek HomeKit noktasında eksik ama onunla ilgili de çalışmaları devam ediyor Sonoff tarafının. Şimdi dilerseniz bu ürünleri kutularından bir çıkartalım. Önce şu sadece RGB yanabilen LED'den başlamak istiyorum. Bu arada tek renk diyorum ben ama hepsi aynı renk yanabildiği için tek renk diyorum. Şimdi adreslenebilir de bağımsız olarak renklerini değiştirebiliyoruz. O yüzden burada bir kafa karışıklığı olmasın, onu söylemiş olayım. Şöyle kutusundan çıkarttığımızda bir Type-C'den normal USB-A'ya kablo. Burada bir dönüştürücü. LED'leri buna takıyoruz. Burada da şerit LED'lerimiz var. Burada da nasıl eşleştireceğimizle ilgili kitapçıklar var. LED'ler yani 5 metre olmasına rağmen böyle kibar bir makarayla geliyor. Şöyle LED'leri de gösterecek olursam her 5 santimde bir tek bir tane LED var. Yani standart kullanmış olduğumuz 3 çipli LED'lerden daha az, daha seyrek sayıda LED var. Bu bir dezavantaj aslına bakarsanız. Ama birçok noktada da avantaj diyebiliriz. Çünkü bunlar 5 volt ve az güç tüketiyor. Bu arkadaşa baktığımızda da 5 volt 2 amperlik bir adaptörle çalışabiliyor. Yani 5 volt 2 amperlik bir adaptörünüzle 5 metre şerit led sürebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel. Şimdi bir de adreslenebilir olan L3 Pro modelini kutusundan çıkartalım. Evet, burada biraz daha büyük bir makara var. Bu arada içinden çıkan sürücüler aynı. Kablolar da aynı. Ama zannediyorum bu 4 pinli, bu 3 pinli. Çünkü adreslenebilir ledler genelde 3 pinli oluyor. Ve şurada yine bir kitapçık da var. Bu makara biraz ağır da bu arada. Bu ters sarılmış.
Buna da bakalım. Mesela bu silikon kaplı. Yine aynı şekilde 5 santimde 1 olacak şekilde ledler dizilmiş ve 3 pinli. Yani burada mesela bunlar 4 pinliydi. Şöyle görebiliriz. Bunlar 3 pinli ve üstü silikon kaplı. Yani piyasada dış mekan diye adlandırılan ledlerden aslında. Ve makarası da normal şerit ledlerin makaralarından. Şimdi bunları eşleştireceğiz. Nasıl bir kullanım sağlıyor ben gerçekten merak ediyorum. Bunun için şöyle masayı bir temizleyelim, adaptörlerimizi getirelim ve çekime devam edelim. Evet, burada iki tane adaptör hazırladım ben. 5 volt 2 amperlik adaptörler. Sonoff'un sitesinde de bu arada adaptör satılıyor. Yani adaptörü oradan da alabiliyorsunuz. Şöyle ikisini de Type-C'ye bağladım. Şimdi bunlara takacağız. Bunların ikisinin arasında ufak bir fark var. Onu göstereyim. Şöyle şuralar kapaklı açılıyor ve ledler buraya takılıyor aslında. Şimdi adreslenebilir ledler 3 pinli olduğu için o burada bu şekilde gözüküyor. RGB ledler ise tek renk yanabilen RGB renkler ise 4 pinli. O da bu şekilde. Yani bu ikisinin arasındaki fark böyle ayırt edilebiliyor. Bunları şimdi fişe takalım. Önce ledlerini takalım. Çünkü fişe taktığımızda direkt bir ışık yanmaya başlayacak. Şöyle bunu taktıktan sonra kapağı da üstüne kapatıyoruz. Aynı şekilde 4 pinli ledimiz için de bu geçerli. Bir yandan da burada eWeLink uygulamamız açık. Şimdi eşleştirmeyi oradan yapacağız. Evet, RGB olanı taktım. Eşleştirme için sağ altta bulunan artı butonuna tıklıyorum. Burada hızlı eşleştirmeyle de eşleştirebilirsiniz ama çoğunlukla orada bulmuyor. O yüzden Bluetooth eşleştirmeyi tavsiye ederim. Bluetooth'la eşleştirdikten sonra Wi-Fi ayarlarını sonradan girebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi burada Bluetooth'u buldu. Bluetooth'unuzun açık olduğuna emin olun tabii burada. Bağlan diyorum. Ve evet, renkler döndü. Cihazımız bağlandı. Bir oda seçmeyeceğim. Bitti diyelim. Zaten hemen cihazımız buraya geldi. Ama sağ üstünde gördüğünüz gibi bu Wi-Fi değil Bluetooth'la bağlı. Cihazın arayüzüne girdiğinizde hemen zaten bizi uyaracak. Cihaz Wi-Fi ağına bağlansın mı? Bağlan dedim. Buradan Wi-Fi bilgilerimi giriyorum ve kaydet diyorum. Bu şekilde cihazım artık Wi-Fi'ye da bağlanmış oluyor. Yani hem Bluetooth üzerinden hem de Wi-Fi üzerinden kontrol edebileceğim. Şöyle parlaklığını mesela birazcık azaltıp çoğaltabilirim. Şöyle biraz renkleriyle oynayalım. Baya güzel bir arayüzü var bu arada. Mesela şöyle sarıdan beyaza doğru geçelim. Tabii RGB olduğu için beyazı tam böyle beyaz gibi değil. Evet, burada yine program ekleyebiliyoruz. Yine bir geri sayım aracı ekleyebiliyoruz. Onun dışında burada farklı ambiyanslar var. Mesela canlı seçtiğimizde bu renkler hareket ediyor. Tabii bunlar kadrajda çok gözükmüyor. Bu ledleri bir yere yapıştıralım. O şekilde deneyelim. Şöyle geriye geldiğimde bu arada sağ üstte Wi-Fi işaretinin olduğunu da görebiliyoruz artık. Yani Wi-Fi'mize de bağlanmış. Şimdi bir de adreslenebilir ledimizi ekleyelim dilerseniz. Onu da yine elektriğe taktığımda ilk olarak mavi olarak bizi karşılıyor. Aynı şekilde aynı adımları takip edeceğim burada. Evet, hızlı bir şekilde bağlandı. L3 5 metrelik ve L3 5 metrelik Pro olarak ayrışıyor bildiğim kadarıyla. Yine bu da Wi-Fi'ye bağlansın dedi. Evet, bağlansın dedim. Hazır ışıkların arasında daha farklı renkler var. Gördüğünüz gibi bu şerit ledin her bir tarafı bağımsız olarak farklı renklerde yanabiliyor. Şu an bir gökkuşağı efektiyle birlikte yanıyor. Ben gerçekten adreslenebilir ledleri çok seviyorum. Şimdi bunu da bir yere uygulayalım ve ikisi birlikte nasıl bir görüntü sağlıyor bunlara da bakmış olalım.
Evet, şu an bu ledleri böyle en güzel görebileceğimiz yer koltuğumun altı oldu yine. Çünkü masalarımın hepsinde artık RGB var. En güzel görüntüyü bu koltuk altından alabileceğimizi düşündüm. Mesela şu an kırmızı yanıyor. Tek renk üzerinden buradan renkleri değiştirebiliyoruz. Şöyle renk değişimini bir gösterecek olursak tek renk olarak yanıyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Renk sıcaklığı beyaz ve sarı arasında da bir geçiş yapabiliyoruz. Bu arada sarısı ne tam sarı, beyaz da ne tam beyaz. Yani gerçek renkler değil aslında. Ve sadece beyaz üzerinden de tek parlaklığını kısacak şekilde buradan ayarlayabiliyoruz. Bunlar normal RGB tarafta da olan şeyler. Bu arkadaşın en önemli özellikleri bu ikinci menüde. Mesela sihirli ilerleme. Bu bir gökkuşağı efekti ve ben gerçekten bayılıyorum bu efekte. Onun dışında burada dalgalı diye bir seçenek var. Mesela 7 renk aydınlatma, bu farklı ayarları da var ama benim çok hoşuma gitmedi. Böyle çoğunlukla beyaz yanıyor, aralarına ufak tefek renkler giriyor. Onun dışında hızlı dediğimiz kısımda önce ışıklar kapanıyor. Sonra tek tek renkler böyle bir yılan oynarmış efektiyle doluyor. Kırmızıdan yeşile, yeşilden maviye böyle tek tek renkler arasında geçiyor. 7 ana renk, yani en çok kullanılan 7 renk üzerinde geçiş yapıyor. Sonra burada seçim alanı diye bir şey var. Bu böyle kasinoların veya işte elektrikçi dükkanlarının, eczanelerin tabelalarında böyle bir yanıp bir sönen ışıklar olur ya, işte aynı öyle bir efekti var. Tekli tekli yanıp yanıp sönüyorlar. Sonrakilerde zaten ucuz RGB ledlerde bile olan bu renk değişimi bana çok anlamsız geliyor, bu renklerin değişimi. Böyle bazen vitrinlerde de falan görüyorum, hiç hoşuma gitmiyor. Ama bu da var yani bunun üzerinde. Ama en ucuz aldığınız RGB LED'de de zaten bu efektler var. Yine benim favorim sihirli menüsü altındaki gökkuşağı. Ben bunu bu şekilde kullanacağım. Gerçekten çok.
Evet, ürünler gitti, boş kutular kaldı. Bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Siz ürünleri beğendiniz mi? Neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Dediğim gibi ürünlerin linklerini de videonun açıklama kısmına koyuyor olacağım. Bu videomuza beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza da abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.